Eğer bir kişi mutlak hakikati bilense, ona öylece iman ettiyseniz, yani tırnak içinde bir cümle, o diyorsa doğrudur dediğiniz kişi ilahınızdır.
Evet.
Bu burada var.
Var, kesinlikle var.
İki, eğer bir kişi mutlak hakikati bilense, siz bunu kabul buyurduğunuzda arkasından mutlaka şu gelecek. Mutlak itaat.
Mutlak itaat.
Şimdi her ikisi mutlak hakikati bilen ve mutlak itaate layık olan dediğinizde olayın sosyal veçhesini oluşturan ilah kelimesinin iki anlamını söylediniz demek.
İki ana unsurunu.
İki ana unsuru. Bununla sizin yapmayacağınız şey yoktur.
Evet.
Siz birinin size mutlak hakikati bilir diye bakmasını sağlayın. Bunun arkasından çok kolaydır mutlak itaati ondan almanız.
Sağlamak. Tabii.
Ondan sonra o sizin kurtaracağınız kişi olur. Nerede? Burada ve ötede. Yani o size bu manada bakmaya başlayacak ve siz onu dilediğiniz gibi kullanabileceksiniz. İşte burada o var.